Sevgili izleyiciler, şu an e, Kozan PAÇAHAN Salonu'nun önündeyiz. İsmiyle, lezzetiyle e, uydu kanallarına bir ay içerisinde iki defa konu olan e, PAÇAHAN Salonu'nun işletmecisi Murat Mercan'la bu başarının sırrını konuşacağız. Öncelikle ben size hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Geçtiğimiz tam bir ay içerisinde e, haber konusu oldunuz. İki defa uydu televizyonlarına çıktınız. Evet. E, herkes de bunları izledi. E, güzel bir çalışma oldu. Bizim de dikkatimizi çekti.
Allah razı olsun tüm müşterilerimizden, e, bizleri seven herkesten, lezzetlerimizi seven herkesten, yasağa uyan herkesten. Allah razı olsun. E, bu süreç içerisinde e, Kozan'da e, İhlas Haber Ajansı e, muhabiri Beril Hanım'a da ayrıyeten teşekkür ediyorum. E, kendisi sokağa çıkma yasaklarından hemen sonra on iki bir geçe e, talep etti gelmeyi. Biz de kabul ettik, geldi sağ olsun. Her e, sokağa çıkma yasağı ardından Kozan halkı saat on ikiyi bir geçe mutlaka burada oluyor. Kesinlikle zaten kanunlar şu an e, oturma müsait değil. Herkes paketini alıyor, evine götürüyor ve yiyor. Biz memnunuz. Kozan'a bir şey katabildiysek ve Kozan'ı bu şekilde ulusal basına taşıyabildiysek, Kozan'da bir marka yaratabildiysek ne mutlu bize.
Şimdi bunlar kolay şey değil. Yani Kozan'da hem bir paça işletmesi, paça salonu olacak. E, hem de e, uydu televizyonlarının birçoğunda yer bulacaksınız. E, aslında bizim için de önemli bir işletmenin bu reklamı oluyor ama bu Kozan'ın adının duyurulması açısından da iyi bir haber. E, yani bu başarıyı nasıl yakaladınız?
Başarı hiçbir zaman bireysel değildir. Başarı her zaman e, genellikle bir kitleyle olur. Genellikle bir ekiple olur. Bizim buradaki başarımız hem kendi ekibimiz hem e, Kozan halkının bizi sevmesi, lezzetlerimizi sevmesi ve buradaki yaptığımız hizmete kendimizin saygı duyması. Bunların hepsi bir araya geldiğinde bu başarıyı ortaya çıkardı. Ama ben yine diyorum, bu e, bir ay içerisindeki ulusalda, ulusal kanallarda iki defa gündeme gelmemiz beni ticari anlamda değil ama bunu ciddi olarak söylüyorum, ticari anlamda kesinlikle değil. Kozan'ın bir markayla ulusal kanalda gündeme gelmesi, herhangi bir olumsuzlukla değil de böyle güzel bir konuyla gündeme gelmesi beni çok ama çok mutlu etti.
Evet.
Umarım bu şey başarılarımız devam eder.
İnşallah biz de bunları e, gözlemleriz. En çok ne talep ediliyor?
En çok şu an e, şırdan, Kokoreç bildiğiniz üzere yaklaşık e, bir ay öncesine kadar bizim işletmemizde kokoreç ve sucuk ekmek yoktu. Ama bu pandemi dönemi başladıktan sonra bazı menüleri paket servisi yapıyoruz ama atıyorum paça, çorba bunlar ne kadar pakette yapılsa ayaküstü birden tüketilebilecek şeyler değil. Biz de buna çözüm olarak zaten talep de vardı. Kokoreç ve el yapımı sucuk ekmek getirdik. Şu an kokoreçimiz, sucuk ekmeğimiz ve başta şırdan olmak üzere yirmi yedi çeşit menümüz hepsi paketlenip müşterilerimizin hizmetine sunulabiliyor.
Yasak günlerde de evlere servisi yapıyor.
Aynen yirmi dört saat e, yine Paçan yirmi dört saat hizmet veriyor. Sokağa çıkma yasağı günlerinde de İçişleri Bakanlığı genelgesinde paket servisi yapan lokantalar açık kalacak dendiği için biz sokağa çıkma yasağı süresince de kendileri, müşterilerimiz evlerinde kalıyor. Biz de bu hizmeti ayaklarına kadar götürüyoruz.
Evet. Evet, teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.
Kozan'ı böyle güzel haberlerle e, uydu kanallarında e, konu yaptığınız için sizlere.
Rica ediyorum. İnşallah dediğim gibi bu başarı hepimizin e, ekip işi ve bizi seven insanların işiydi. O yüzden ben Kozan halkına çok teşekkür ediyorum. Bu denli bizi sevdikleri için. Emin olsunlar ki e, bu şekilde bize önem verdikleri için biz de başarımızı her daim üste katlamaya devam edeceğiz.
Evet, elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.